Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda antrenörümüzden Tunahan Makaracı'nın bir maçını inceleyeceğiz. Daha önce de bu video serisinden bir tane yapmıştık ve çok keyif almıştınız. Biz de yine aynı şekilde bir video serisi yapmaya çalışacağız. Bu videoda da Alman bir usta ile oynuyor ve Sırbistan'da oynuyor, Novi Sad'da oynuyor. Şimdi size maçı aktaracak Tunahan hocamız.
Evet. Maçı aktarmadan önce ufak bilgi vereyim. Turnuvaya gerçekten çok kötü başlamıştım. 2'de 0'la. Hatta <laughs> 3. turda bay geçmek üzereyken sağ olsun bu maç biraz imdadıma yetişti ama gerçekten çok etkileyici bir maçtı. Çok da çekişmeli bir maçtı. Açılış da aslında satranç tarihinin belki en popüler, en sevilen açılışlarından bir tanesi. Hatta benim de çok sık kullandığım Sicilya savunmasının Dragon varyantı ve bugün Dragon'u nasıl mat edebilirsiniz? Uzun rok atıp kısa roku nasıl mat edebilirsiniz? Biraz bunlar üzerine eğileceğiz. Ama Dragon oynamayı ya da seviyor musun diye hemen pas atarak başlayayım.
Yani ben çok <laughs> sevmiyorum ama izlemeyi seviyorum.
<laughs> Ya keyifli, keyifli. Ya siyah taşlarla da oynadığım için gerçekten bana göre satranç oynamanın en güzel yolu rakibi mat ettiğiniz genelde fikirler.
Keyifli, evet.
E4'te başladım. Her zaman popüler hamlem. C5, at F3, D6 ve D4 tabii ki ana varyant. Açık oynamayı seviyorum. Özellikle rakibim D6 oynadığı zaman ana varyantlara girmekten çekinmiyorum. Maç öncesinde bu arada çok detaylı bir hazırlık yapmıştım. Rakibimin ne oynadığını bildiğim için, çok da bariz olduğu için artık günümüzde bu hazırlıkları yapmak önemli.
Evet.
Yani özellikle bu açıdan biraz açılışları çeşitlendirmek gerekiyor. Yani tek bir açılışın tek bir varyantını oynamayın da hani gerekirse aynı açılışın farklı varyantlarını da öğrenmenizi tavsiye ederim net bir şekilde. O yüzden C çarpı D4 yapınca atla aldım. At F6, at C3 ve G6 klasik bir dragon konumu. Bunun farklı farklı oynama yolları var ama en temel oynama yolu beyazların hemen işte filini çıkıp F3 sürüp uzun rok attığı, siyahların hemen kısa roka gittiği varyant.
Hı.
Ve beyazları da en avantajlı varyant olduğu düşünülüyor. Buna katılıyor muyum? Tartışılır ama bu maçta kendim seçtiğim için <laughs> mecburen katılmak zorundayım şu anda.
<laughs>
Fil E3 oynadım ve fil G7 ile devam etti. F3. Burada F3 hamlesi önemli. Çünkü erken vezir D2 gelirseniz rakibiniz at G4'ten sonra bu fili birazcık rahatsız etmeye başlayabiliyor.
Evet.
Ve bu fili vermek istemiyorsunuz Dragon'da. Lütfen eğer Dragon'a karşı beyazlarla oynayacaksanız bu fili vermemeye çalışın. Özellikle ata karşılık. Çünkü eğer bu fili verirseniz rakibin siyah renkli fili bir anda burada uçmaya başlayacak yani. O nedenle önce bir tur F3 oynuyoruz. Bu ilerleyen zamanlarda G4 H4 hücumumuzu da hızlandıracak. Aynı zamanda at G4 fikirlerini sonsuza kadar durdurduk aslında baktığınızda. Kısa rok atınca vezir D2, At C6 ve uzun okla devam ettim burada hızlı bir şekilde. Fili de bekletiyorum aslında baktığınızda. Şimdilik fili çıkmıyorum. Çünkü hemen fili çıkarsanız nasıl cevap verebilir rakibimiz? Belki bilmiyorum, hani atla bir şeyler yapılabilir. Tam emin olamadım aslında burada fil C4'ü yanlışlayan çok bir hamle de yok bildiğim kadarıyla ama erken uzun ok atmak birazcık daha esnek tutuyor seçenekleri.
Yani vezir C7 alt E5 tarzı hamleler belki olabilir.
Belki hani burada G4 H4'e direkt başlamak istediğim için bu fili şimdilik bekletmek de çok mantıksız değil açıkçası. At çarpı D4 yaptı. Fil çarpı D4 ve fil E6. Aslında rakibimin dizilişi güzel gözüküyor ki mantıklı da baktığınızda şimdi D4 adını temizledi.
Hı hı.
Yarı açık C dikeyinden bu şekilde saldırmak isteyecek. Aynı zamanda vezirini de A5 noktasına esnek bir şekilde koyma şansı elde edecek. Bunlar tabii ki üzerine düşünülebilecek pozitif noktalar siyahlar için.
Evet.
Ama burada isterseniz kısa bir şekilde durdurup nasıl oynamalıyız en hızlı şekilde düşünebilirsiniz. Ve cevap da çok bariz aslında.
Hı hı.
Hemen hemen. Şah B1 çok güzel hamle. Bu arada zaten hemen gelecek hamle ama Şah B1 uzun ok atılan konumlarda bir kitapta okumuştum ben. Neredeyse her zaman bilgisayarın çok beğendiği bir hamle.
Evet.
Şah B1. Yani uzun ok atıyorsanız gözünüz kapalı olarak <laughs> hamle bulamıyorsanız, aklınıza hiçbir hamle gelmiyorsa Şah B1'i tercih edebilirsiniz. Bunun sebeplerinden kısaca bahsedelim. Çünkü Şah B1 oynadığınızda kaleyi bu dikeyden bir kere şahla aynı dikeyden kaçmış oluyorsunuz. Birinci seçenek. 2 numara A2 piyonuna çok güzel bir koruma sağlıyorsunuz burada. Şahınızla da destek veriyorsunuz. Ve bunun yanı sıra rakip herhangi bir şekilde vezir A5'e geldiği noktada siz at D5 gitmek istediğinizde normalde vezir çarpı D2, şah çarpı D2 tempoları söz konusu olabiliyor. Ama şah B1 oynadığınızda kısaca bir geri değinelim. Mesela vezir A5 gelsin hızlıca. Böyle bir taktik imkanı var. Şimdi vezir D2 yaparsa ara hamle atıp piyon kazanma durumları falan olabiliyor.
Evet.
3-4 farklı iyi sebebi var. O nedenle şah B1 ile başlamak burada çok zekice. Bir tempo kaybı asla değil. Vezir A5 gelebilir rakip. Oyunda vezir C7 tercih edildi. Siyahlar tabii ki kale C8 oynayarak da devam etmek istiyor. Ben <laughs> burada H4 hamlesiyle devam ettim. Çok basit, çok etkili. Fikrimiz direkt H5 sürmek. G4'te de hazırlayabilirsiniz bunu ama hat açmak ters kanada rokların en büyük, en temel, en basit, en etkili planı. Kale C8 oynayınca H5 bu feyan fedasını yapmaktan korkmayın lütfen. Fischer'ın sözü var. Çok tipik, çok temel. Feda et, feda et, mat et diyor. Yani eğer burada at alırsa mesela H5'i atla alırsa hemen kaleyle vuruyorsunuz. Çat diye bunun kafasına vuruyoruz. GH5 yaparsa bir de bunun üstüne. GH5'ten sonra bir de vezir G5'ten sonra hemen mat oluyor rakip neredeyse. Tabii F6'lar falan var ama bu saldırı hala çok güçlü beyazlar için.
Evet.
Vezir H5 ve sonrasında oynayalım ve devam edelim. Hatta belki önce fil G7 vurup burada sonra vezir G5 gelinebilir diye düşünüyorum ama bu at H5'e vurmak zorunda da değilsiniz bu arada. Bu varyantları da biraz dolaşalım çünkü G4 tarzı hamleler de belki tercih edilebilir. Ama sözün özü piyonum düşüyor, piyon kaybediyorum diye düşünmeyin. Çünkü H5 sürdüğünüzde bu 5 puanlık taşı aktifleştirmiş oluyorsunuz. O yüzden çok etkili.
H5, vezir A5 geldi. Tabii ki siyahlar da kendi oyununu bu taraftan oynamak istiyor. Ama burada non-stop durmadan ilerleyeceğiz. Durmadan çatır çatır hat açıp devam edeceğiz. Şimdi H dikeyini açtık. Maçta beklediğim hamle H çarpı G6. <laughs> Interesting opening theory diye bildirim <laughs> geldi. Enteresan açılış teorisi diyor. Gerçekten enteresan bir konum var tahtada. <laughs> Siyahlar A2'ye çok güzel baskı yapıyor. Chessbase bile anladı yani bu konunun ne kadar enteresan olduğunu. Biz de bu sırada H dikeyinden önemli bir baskı sağlıyoruz. F çarpı G6 aldı. Bu normalde tercih edilmez. Fakat burada enteresan bir şekilde iyi oldu bu arada. Çünkü H dikeyini tam anlamıyla açabilmiş olamadım.
Hı hı.
Yarı açık bir dikey şeklinde kaldı. Ve F7 zayıflığını da nasıl kullanacağız ya da E6'daki zayıflığı nasıl kullanacağız çok belli değil. Ve burada A3 oynamaya karar verdim ki hani A2'den artık saldırıları durdurmak istiyorum. Fil F7 geri döndü ve G4. Aslında fikirler çok basit ve hamlelerimiz çok net olduğu için burada çok detaylı, aşırı detaylı anlatıp sizlere de sıkmak istemiyorum. Ama planımız çok belli. G4 hamlesi çok çok etkili. Çünkü G5 sürüp bu atı dürtmek istiyorum. Bir yandan da G4 vezir H2 fikirlerine de yer açıyor. Ve H dikeninden mat edeceğiz adamı. Koşu yarışı gibi düşünmeniz gerekiyor. Eğer rakibin buradaki hücumlarından korkmaya başlayıp geri geri giderseniz hemen B5 B4 yapabildiği an siyahlar aslında çok iyi bir konum elde edebilir.
Evet.
Kim?
Ters bloklar zaten. Erken saldıran genelde kazandığı oyun tipleri.
Aynen öyle.
O yüzden.
Aynen öyle. Yani bir hamleyle kazanılan çok fazla varyant vardır. Çok fazla maç vardır. O yüzden burada her hamle çok önemli. Her hamle çok değerli. Kale AB8 yapınca yine B5 istiyor mesela siyahlar. Ama önce kendi oyunumuzu oynamamız gerekiyor ve G5 sürdüm. Aklımda bir plan vardı. Çok tematik bir plan. Onu da paylaşacağım şimdi sizlerle. At H5. Şimdi bu at burada tüm hücumumuzu kesiyor gibi gözüküyor aslında. Ve gerçekten şu atın şurada durması aslında çok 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 eğlencesiz bir şey. Çünkü kaleyle şimdi patlatmak iyi olmamalı. Ama işte burada bir yol var. O yolu gördüğüm için zaten G5 oynadım. Bu oynarken dikkat etmeniz gereken bir hamle bu. Çünkü eğer at H5 ile durdurmayı başarırsa bu defa rakip vezir kanadından hemen gelmeye başlayacak. At H5 oynayınca fil çarpı G7 yaptım. Ve şah çarpı G7'ye isteyen kişiler videoyu durdurup düşünebilir. Bu attan kurtulmamız lazım. Ama bunu yaparken de feda yapmayacağız. Ve burada tercih ettiğim hamle fil H3'te hemen hem kaleye saldırıyorum ve artık H5 üzerindeki atı siyahların koruma imkanı kalmayacak. Kale C7 oynadı ve hemen fil G4'le evet, en baş belası taştan kurtuluyoruz. Kurtulduk. Burada zaten bir rahatladım ama aslında çok da rahatlamamam gerekiyormuş. Özellikle B5'ten sonra. Konum göründüğü kadar kolay değil. Ufak bir değerlendirme almak istiyorum. Bu sırada ufak bir su içeyim hani.
Bence file 3 hamlesi maçı kazandıran fikir olabilir. Yani G5 file 3 fil G4 düşünmek bence maçı kazandıran fikir gibi geldi bana şu anda.
Evet.
Çünkü yani çok orijinal bir fikir. Bir de hani rakibin zaten başka varyant da yok.
Yani burada işte hesap gücünün önemini görüyoruz zaten.
Evet.
Hani hesap gücü çok kuvvetli olduğu için, rakipten bir adım önde olduğu için bu da hesaplayıp zaten iyi pozisyonda kalabiliyor. Ama tabii ki rakibin de saldırısı var. B4 sürecek şimdi.
Ha, tabii.
Orası biraz belirsiz. B attı yere açık at, C attı yere açık at olacak. Ama bizim saldırımız sanki daha iyi gibi. Hani vezir 4 geleceğiz. Belki at 5 geleceğiz. İşte zamanla belki o fili saptırıp kale H5'ler çıkabilir.
Evet.
Bayağı bir fikrimiz var. Onun sadece B4 fikri var. Onu durdurabilirsek aslında sanki bizim pozisyonumuz daha iyi gibi gözüküyor hala yani. Ama tabii daha belli değil.
Burada maç sırasında rahattım aslında biraz zaten. Hani çok zorlanıyor gibi hissetmiyordum ama aslında oyun çok ilginç yerlere gitti ve Vezir D4 şah burada en iyi hareket tabii ki de. Bu arada şunu da söyleyeyim, konum başından beri artı 1.5 artı 2 veriyor. Ama bilgisayar analizlerine o kadar da takılmamanız gerektiğini gösteren bir maç bu. Çünkü konumu anlayarak oynamıyorsanız bilgisayar analizinin hiçbir önemi yok. Minyatür yiyebilirsiniz burada. Konum artı 2 verir. Bir tanecik sadece temposuz bir hamle oynadığınız zaman oyun tersine dönebilir. O yüzden açılıştan rakip çok hızlı oynarsa ya da dikkatinizi bozarsa hiç aldırmayın. Kendi planınızı uygulamaya çalışın. Burada beyaz veya siyah taş olmanız fark etmez. Şah G8 oynadı ve at D5 ile devam ettim. Çünkü B4'ü kafama yemek istemiyorum.
Hı hı.
Ayrıca bu filden de kurtulmak istiyorum ama tabii ki, tabii ki siyahlar o filini vermeyecek bana. Ve burada kale CB7'den sonra B4'ü bir kez daha istiyor. Veya fil D5 sonra B4'ler yapmaya çalışacak. Burada C3 oynadım ama daha iyi bir hareket varmış. Bilgisayar G6 oynamayı öneriyor. Hatta ve hatta H çarpı G6'ya burada kale çarpı H5 gibi olağanüstü fedası var. İnanılır gibi değil ama evet.
Evet, çok zor hamleymiş o.
Yani burada aslında şey görüyoruz. Zamanlamanın önemi, bir hamlenin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Hatta şu an konuma baktıkça daha değişik değişik varyantlar aklıma geliyor. Buna iyice bakmak lazım aslında da çok detaylıca ama GH5 alamıyor. En basit varyantı kısaca gösterelim. Çünkü GH5'e kale G1 şahtan sonra mata doğru gidiyoruz. Hani GH5, kale G1 şah. Evet, bir yenilik oynanmış diye bugün <laughs> Chessbase sizi bildirim yağmuruna tuttu. Kale G1'den sonra şah B8'den hemen mat alıyorsunuz. Fil G6 oynadıktan sonra da kale G6. İşte yine matlar vardır diye düşünüyorum. Kaçırmayız herhalde orada rakip şeyini.
Mat orası, evet.
Olması lazım, aynen öyle. Burada ya hattı mümkün olduğunca hızlı bir şekilde açmak gerekiyor. Olayımız bu. Hattı açacağız. C3 ile bir tık yavaş oynayınca rakibim kale C8 geldi. Hiç fena değil. At E3 ve burada bir yerde bir B4 hamlesi siyahlarında oynaması lazım. Burada olması lazım hatta. Çünkü hat açması lazım. Siyahın şimdi bu kalesi istediği gibi çalışmıyor. Piyonun güzel bir şekilde durduruyor. Bu kalesi istediği gibi çalışmıyor. Piyonun güzel bir şekilde durduruyor. Ve B4 sürerek ne olursa olsun hat açmaya oynaması lazım. Çünkü taşlar şimdi gelmeye başlayacak. Vezir B6 ile taş değişimi, vezir değişimi teklif etti. Kabul etmek istemedim çünkü mat hücumunun daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Bu arada ufak bir nokta. Vezir değişimi kararı verirken ilk düşünmeniz gereken şey, kendinize ilk sormanız gereken soru.
Kimin şah güvenliği daha iyi durumda? Ve burada beyazların şah güvenliği bana daha iyi göründü. O nedenle değişmek istemedim. Vezir C5, at F5. Şimdi at gidiyor. H6'ya falan girecek. Fil G6 ki bu fil çok sinir bozucu olmaya başladı bu arada. Yani hani iyi savunma yapıyor. Bir de zayıf beyaz renkli karelerimi falan kontrol ediyor. Hoşuma gitmedi aslında bakarsan. At G3'e vezir C4 oynadı. Ve rakip de tabii ki kendi ağır taşlarıyla dalmaya çalışıyor hala burada. Belki vezir C4 yerine şu an baktım ve A5 B4 fikri acaba hala denenebilir miydi diye.
Yani olabilir ama bilmiyorum, bence biraz yavaş geliyor. Mesela at H5, vezir D5 gelsek bile piyon öndeyiz.
Evet. Vezirleri kesmek galiba burada gayet net bir cevabı. Hani siyah o fikri aslında B4 sürme fikrini kaçırdı. Önceki hamlelerde vurgulamıştık.
Evet.
Hızlı B4 gerekiyordu siyahlara. Ne olursa olsun buradan at açmanız lazım. Yoksa birazcık tek kale maça dönüşüyor. At çarpı H5 yapmaya karar verdim. Burada hesap yapacaksınız. Çünkü hesap yapmazsanız bir anda şahınız çok uzaklarda kalabilir. At F4 geri döndüm. Bu fili alırsam oyun biter. Vezir açık ile dalarız. Ve fil F7. Burası bana göre oyunun en kritik noktası. Zaten burada çok uzun hesaplar yapmam gerekti. Çünkü siyahların çok korkunç bir tehdidi var.
Evet.
Vezir A2. Ama isterseniz oturup düşünebilirsiniz. Hatta bence bunu tahta üzerine dizip bile düşünebilirsiniz. Burada beyazlarla ne oynardınız? Dedikten sonra şöyle ufak bir duraksama diyelim ve burada oynadığım hamle çok güzel bir hamle. G6. Rakibin tehdidinden korkmuyorum. Çünkü hesap yapabiliyorsanız, konumun kaybetmediğini görebiliyorsanız rakibinizin tehdidinden korkmak için hiçbir sebep yok. Evet, tabii ki rakip vezir A2'ye dalabiliyor. Hatta burada çok fazla yan varyant da hesaplamamız gerekiyor. Ama şahımız kaçıyor. Eğer rakip vezir kovalamaya devam ederse şahımı D3'e kadar götüreceğim. Fille veya kısaca ona da bakalım. Fille veya vezirle şah çekmeye devam ederse de E3'te çok saçma bir karede gibi. Ama dünyanın en güvenli şahı.
Tabii tabii evet. Şu an çok güvenli.
Hiçbir mat hücumu yok ve G6 hat açma fedam sayesinde burada kale G1, vezir H2 artık biz oynayacağız tek kale maç. Tabii psikolojik olarak bunu yapmak pek kolay değil.
Çok
Çünkü şahı biraz kaderine terk ediyoruz.
evet, zor bir karede.
Ama hesap gücü.
Gel. Hesap gücü evet.
Hesap gücü.
Hesap gücü yaptır.
Evet. Bu arada maç bittiğinde ikimizde de birer dakika vardı. Onu da vurgulamadan geçmeyelim. Vezir A2'de aldı ama dediğim gibi şah C2 ve H G6'dan sonra artık burada oyunun kazanç olduğunu hissetmelisiniz. Çünkü vezir H2 ve H2'yi artık oyunu bitiriyor. Burada bizim hücumumuz başarılı oldu. Rakibimin hücumu başarısız oldu. Benim hücumum başarılı oldu. Bu arada hala ilginç fedalar var. Tabii ki bunları da hesaplamadan geçmemek gerekiyor. Ama burada da hesabımı yapmışım. Şah C3. Şimdi kale C7 şaha.
Şu an bakıyorum. <laughs> Hesabı unutmuşum. Ne oynayacağız burada?
Şah D4 gitsek, kale C4'e şah E3 gitsek bir şey oluyor mu?
Şah. Şah D3 gitsek, vezir B3'e, şah E2 gitsek.
Yani evet, fil temposu falan. Fil C4 falan.
Galiba evet, fil C4 yaramaz çünkü şah E3 oynarız ama mesela vezir B3, şah E2. Burada kazanamıyor siyahlar. Kale C2'ye de kale D2 kapatmaya hesaplamıştım diye hatırlıyorum. Ve taş kapata kapata geldiğimiz için kolay değil bu oyun siyahlar için. Yani fil C4 oynasa da basitçe şah E1 oynayabiliriz diye düşünüyorum ama bir varyant hesabı yaptıysak affola.
Yani bence de şah 4 olabilirdi ya. O da enteresan bence. Mesela burada yok, kaçmadan önce şah D3.
Evet. Şöyle mi? Şah D4, E5,
Ha, şah 4 gitsek. 5
Şey 3. Belki evet biraz materyal geri vermek.
şah F4'ten mi? <laughs> Şah 3.
Biraz şah F4, F4, şah F4 ve dünya turuna şah.
Burası sert ya.
Evet, beyazlar için kazanıyor.
Siyah.
Vezir B3'e de kale D3. Belki budur maç sırasında galiba bunu hesaplamıştım hatta.
Olabilir. Çünkü kale C3 yok.
Evet, çünkü
Vezir B3'te kale D3 var.
evet yani şimdi vezir C4'lere şah E3 ve kurtarıyoruz. Bu daha iyi gerçekten.
Olabilir.
Vezir H2, fil B3 şah çekti burada. Şimdi şah D3'e çıkıyor az önce bahsettiğimiz gibi. Rakip şah F7'ye geldi ama yine burası hesap. Hemen böyle vezir H7 dalmak. Özellikle süreniz azken şah E8, şah D7, şah C7 buralara kadar siyah şahlar kaçabiliyor garip bir şekilde.
Gidebilir, evet.
Ve dedim ki hiç gerek yok. 7. yataydan kaçmasın o şah. Vezir H8 ile 7. yatayı da kestik. Kale H5 ile kalite feda etti. Buradaki hamle de çok güzel. Materyal için oynamıyoruz. Eğer mat hücumuna gidiyorsanız materyalden önce mat etmeyi hedeflemelisiniz. Ve kale H5, G H5'e de bu defa açılan G dikeyinden kalemiz de alacak ve işbirliğini görüyorsunuz. Bu üç taş şahıma karşı hiçbir şey yapmıyor ama bu üç taş rakip şahı mat etti. Kale G1'den sonra vezir çarpı B2 yaptı ama oyun artık bitiyor. İsteyen matı hesaplamaya çalışabilir burada. Kale G7, şah F6 ve burada vezir H6 hamleleri de mat ediyor. Aynı şekilde vezir F8 şah çektikten sonra rakibini terk etti. Çünkü şah E5 giderse de vezir F5 ile şahın tam ortada şahı mat ediyoruz.
Evet, çok güzel gerçekten ya. Biz daha erken sandık. Daha iyi hesapladık. Bir adım önde olduk ve kazandık.
Evet. Evet. Bir adım önde olmak <laughs> ters renkli, ters kanada roklarda bir adım önde olmak çok etkili.
Evet.
Fazla etkili.
Evet. Zaten Dragon zaten bunun ana açılışı diyelim yani. Bu hesap gücünün, bu ters kanı rokun ana açılışı.
Evet.
Eğer bu pozisyonları hani oynayabiliyorsak ters kanı roku zaten çok iyi yapmamız lazım.
Evet.
Hesap gücünü çok iyi yapmamız lazım.
Evet.
Bu da onun bir örneği oldu. Çok güzel maç gerçekten ya. Hakikaten.
Teşekkür ediyorum.
Bayağı öğretici de bence. Çok güzeldi.
Bence de ben oynarken çok zevk aldım. Anlatırken de çok zevk aldım. Tabii oynarken biraz panikledim. O da doğru. Çünkü rakip çok keskindi.
Stresli maç, evet.
Yani rakip bir tane hata yapsam o B4 sürecek.
Evet.
Hatta şahın oyunu bitirdiği nokta düşününce dünyanın en kolay maçı olmadı benim için ama bu maçtan sonra turnuvam iyi gitti bu arada ve turnuvayı bir tane daha yenilgi alarak sadece tamamlayıp 8. sırayı aldım. El olarak da epey bir artmıştım. Grandmaster falan yendim. Öyle bir turnuva oldu benim için. Evet, benim söylemek istediklerim şimdilik bunlar maç hakkında.
Evet, gayet güzeldi bence de.
Diyeceğimiz bir şey yok.
Bu video serimiz devamı da gelecek. Biz beraber analizler de yapacağız.
Evet.
Başka maçları inceleyeceğiz, kendi maçlarımızı inceleyeceğiz. Ve tabii ki pratik yapmaya devam edeceğiz bu şekilde. Şimdi hoşça kalın diyelim o zaman.
Evet.
Herkes kendine çok iyi baksın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.